Tacirler Mobile uygulamamızla cep telefonunuzla evinizden, iş yerinizden ve dilediğiniz her yerden pay senedi ve VİOP işlemlerinizi yapmak sadece 10 saniye. Tacirler Yatırım Mobile ile piyasalar parmağınızın ucunda. Aradığınız kaliteli hizmet ve tüm finansal ürünler için Tacirler Yatırım. Yatırım bize danışılır.
Herkese merhaba. Tacirler YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben araştırma ekibinden Oğuzhan. Her hafta olduğu gibi bu hafta da sizlere geçtiğimiz haftadan bu yana sektördeki önemli gelişmeleri ve şirket haberlerini aktarıyor olacağım. Tabii yayına başlarken vurgulamak istiyorum. Bizi Tacirler YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Ve ayrıca aşağıdaki açıklama kısmında da bir link var. O link üzerinden de Tacirler Yatırım müşterisi olabilirsiniz. Böylece bizim sabahları yayınladığımız günlük bültenlere ve hisse senedi önerilerimize, temel ve teknik analizlerimize, gün içi piyasa yorumlarımıza daha hızlı, daha etkin bir şekilde ulaşmış olursunuz. Şimdi sunuma başlamadan önce genel olarak da bir piyasayı yorumlamak istiyorum. Endeks haftanın ilk işlem günü, yani dün endekste bir toparlanma gördük. Tabii bilanço döneminin devam etmesiyle dünkü yükseliş biraz daha endeks geneline yayıldığını görüyoruz. Bizim şu anda endeks 5200 puan seviyesi üzerinde bir denge arayışı söz konusu. 5200 puan seviyesinin test edilmesi oldukça önemliydi. 5200 üzerinde bir günlük kapanış görebilirsek yukarı yönlü hareketlerde ilk olarak 5300 direnç seviyesini takip ediyor olacağız. 5300'den sonra kademeli olarak 5350 direnç seviyesi bizim takip edeceğimiz ana direnç olarak öne çıkıyor. Tabii şimdi baktığımızda haftalık bazda da BIST 100 endeksinde %1,5'luk yaklaşık bir değer kazanımı söz konusu. Alt endekslere baktığımızda da bankacılık sektörü %6 değer kazanımıyla yükselişe öncülük ettiğini görüyoruz. Ulaştırma sektörü ise orada da %2,5'luk bir değer artışı söz konusu. Sanayi sektöründe ise haftalık bazda bu hafta biraz daha yatay seyir hakimdi diyebiliriz. Can Bey, sunuma başlayabiliriz. Haftalık menkul kıymet istatistikleriyle başlayalım. Şimdi yabancı yatırımcılar geçtiğimiz hafta hisse senedi piyasasında alıcı, tahvil piyasasında ise satıcılı tarafta yer aldığını görüyoruz. Yabancılar geçtiğimiz hafta nette 9.2 milyon dolar hisse senedi alımı, tahvilde ise 39.2 milyon TL dolar tutarında bir satış gerçekleştirdi. Yılbaşından bu yana baktığımızda ise hisse senedi piyasasındaki toplam çıkış 498 milyon dolara, tahvil piyasasındaki net çıkış ise 50 milyon dolara yükseldiğini görüyoruz. Şimdi Çin vadeli demir çelik fiyatları haftalık olarak %2 değer kaybettiğini görüyoruz. Tabii yılbaşından bu yana orada artışlar devam ediyor ama haftalık olarak bir geri çekilme. Havacılık özelinde takip ettiğimiz Bloomberg Havacılık Endeksi ise son dönemdeki yatay seyrini koruyor. Şimdi ABD spot doğalgaz fiyatları ise %24 oranında değer kazandı haftalık olarak. Avrupa'daki doğalgaz gösterge fiyatı ise %2 azalarak yaklaşık 48 avro megawatt saat seviyesinden işlem görüyor. Şimdi Brent petrol tarafında ise 82-83 dolar varil seviyelerinde bir denge arayışı olduğunu görüyoruz. Haftalık bazda da o tarafta %1,5'luk bir gerileme söz konusu. Ons altın tarafında haftalık olarak %2 değer kaybı görüyoruz. Burada da 1808 dolar seviyelerinde bir dengede tutunma hareketi izlediğini görüyoruz. Gram altında ise yaklaşık %1,5'luk bir azalış gerçekleştirdi. Şu an yaklaşık 1100 TL seviyelerinden işlem görmekte. Şimdi demir çelik ürünlerine uygulanan gümrük vergisinin yürürlük tarihi 28 Şubat'tan 1 Nisan'a ertelendi. Tabii bu özellikle yassı demir çelik ithalatına uygulanan bir gümrük vergisi. Akla da ilk olarak Ereğli, Erdemir geliyor. Çünkü yassı çelik üretimi mevcut şirketin. Tabii son dönemde demir çelik ürünlerine olan talep de yüksek seviyede devam ediyor. Bunun kademeli olarak Ereğli ve diğer şirketler üzerinde de pozitif yansımasını görebiliriz. Şimdi 11 ilde toplamda 1,5 milyon otomobil olmak üzere toplamda 3,3 milyon taşıt zarar gördü, hasar aldığı tespit edildi. Tabii zorunlu trafik sigortası deprem hasarını karşılamıyor. Burada tabii kasko söz konusu olacak, devreye girecek. Kaskoda ise durum poliçenin içeriğine göre değiştiğini görüyoruz. Sigorta şirketleri bunları önümüzdeki süreçte karşılayacaktır. Şimdi SDDK Başkanı'ndan da bazı açıklamalar vardı. Deprem için 1 milyar dolarlık bir karşılık ayrıldığını, talep geldikçe ödeyebilecek durumda oldukları ifade edildi. Maliyetin ise 2 milyar dolara çıkabileceği de vurgulandı ve hasarların 3'te 2'sinin 3 ay içinde ödeneceği de belirtilmiş oldu.
Şimdi yenilenebilir enerji tarafında bir gelişme vardı. Avrupa'daki gösterge karbon sözleşmeleri bu sanayi üretimindeki, sanayi sektöründeki toparlanma beklentileriyle 100 avroyu aşarak rekor seviyelere ulaşmış oldu. Tabi burada aklımıza ilk önce Galata Wind, Karye, Magen, Akenerji, Ayen gibi yenilenebilir rüzgar ve güneş enerji santralleri bulunan şirketler geliyor. Şimdi kayıtlı sermaye tavanı arttırım kararları var. Hektaş 3 milyar TL mevcut kayıtlı sermaye tavanını 8,5 milyar TL'ye yükseltme kararı aldı. Tukaş'ta 500 milyon TL'lik tavanı 4 milyar TL'ye, PRKAP ise 300 milyon TL'lik kayıtlı sermaye tavanını toplamda 1,3 milyar TL yükseltme kararı aldı. Şimdi tabii ki şirketler son dönemde hisse geri alım programları başlattılar veya mevcut geri alım tutarlarını arttırdılar. Şimdi baktığımızda bu tutarların 25 milyar TL'yi aştığını görüyoruz. En büyük hisse geri alım programı 9 milyar Türk lirasıyla Türk Hava Yolları, bunu 3 milyar lirayla İş Bankası, 2 milyar azami fon tutarına kadar Ereğli Demir Çelik ve 1,5 milyar lirayla Halkbank ve Aksa Akrilik takip ettiğini görüyoruz. Tabii Vakıfbank ve Akbank da azami 1 milyar TL fon tutarına kadar bir geri alım programı başlattı. Birçok diğer şirkette olduğu gibi. Şimdi Koç Holding, Ford Motor Company ve LG Enerji ile bir niyet mektubu imzaladılar. Burada batarya hücre üretimi söz konusu olacak. Tabii bu taraflar anlaşılırsa üretime ilk etapta 2026 yılında başlaması planlanıyor. İlk etapta 25 gigawatt saatlik bir üretim söz konusu olacak. İkinci etabında devreye girmesiyle yani 2029 yılında kapasite toplamda 45 gigawatt saate ulaşmış olacak. Bu biraz daha orta uzun vadeli bir yatırım süreci olacağı vurgulanır. Tabii buradaki batarya hücreleri de Ford Otosan'ın elektrikli yeni nesil transit araçlarında üretimde kullanılması öngörülüyor. Şimdi birçok şirket 4. çeyrek yani 12 aylık finansal sonuçlarını açıklamış oldu. Boğaziçi Beton'la başlayalım. Boğaziçi Beton 4. çeyrek sonuçlarını 272 milyon TL net kar ile açıkladı. Baktığımızda hem yıllık hem de çeyreksel bazda net kar tarafında artışlar görüyoruz. Operasyonel tarafı da yıllık ve çeyreksel bazda iyi geçti diyebiliriz. Bobet tarafında güçlü bir dördüncü çeyrek bilanço gördük.
Tabii şirket üretim ve satış sürecinde kullanmak üzere 86 adet de kamyon siparişi verdi. Bunların toplam bedeli 294,5 milyon TL. Ayrıca bir yaklaşık 82 milyon TL'lik de bir sipariş alındığı vurgulandı. KAP'ta bildirilmiş oldu. Şimdi bir diğer dördüncü çeyrek sonuçlarını Coca-Cola açıkladı. Burada da piyasa beklentisinin %70 üzerinde 649 milyon TL'lik bir net kar söz konusu. Yıllık bazda baktığımızda net kar %181 oranında artış kaydederken bir önceki çeyreğe göre %64 oranında azalış kaydettiğini görüyoruz. Biraz da operasyonel taraf biraz beklentiler paralelinde gerçekleştiğini gördük 4. çeyrek özelinde. Tabii Coca-Cola 4. çeyrek finansallığının ardından 2023 yılına ilişkin öngörülerini de açıkladı. Baktığımızda satış hacimlerinde tek haneli büyümeler öngörüyor şirket. Tabii yüksek 40'lı düşük 50'li yüzdelerde de net satışlarda 2023 yılı için bir büyüme beklentisi mevcut. Baktığımızda 2022 yılı net satışları yani cirosu 53,5 milyar TL olarak gerçekleşti. Şimdi Alfas yeni halka arzlardan Alfas Solar Enerji 4. çeyrek sonuçlarını 269 milyon TL net kar ile açıkladı. Şimdi net kar hem de operasyonel hem de ciro tarafında da yıllık ve çeyreksel bazda artışların olduğunu gördük. Çimsa 4. çeyrek sonuçlarını piyasa beklentisinin %59 üzerinde 457 milyon TL net kar ile açıkladı. Şimdi baktığımızda da orada yıllık bazda artışlar söz konusu. Bir önceki çeyreğe göre ise %77 oranında net karlılık bu çeyrekte azalmış oldu. Biraz operasyonel tarafı da beklentiler paralelinde gerçekleşti diyebiliriz. Bursa Çimento 4. çeyrek sonuçlarını piyasa beklentisinin %66 gerisinde 389 milyon TL net kar ile açıkladı. Tabi burada net kar tarafında piyasa beklentisinden ziyade yıllık ve çeyreksel bazda artışlar olduğunu görüyoruz. Operasyonel ve ciro yaratımı tarafında. Yani kalemler iyi diyebiliriz Bursa Çimento özelinde. Bursa Çimento ayrıca 5 kuruşluk bir brüt temettü kararı aldı. Galata 4. çeyrek sonuçlarını konsensusun %11 gerisinde 234 milyon TL net kar ile açıkladı. Baktığımızda açıklanan net kar rakamı yıllık bazda %199 artarken çeyreksel bazda ise bu çeyrekte %19 gerilediğini görüyoruz. Operasyonel ve ciro yaratımı da beklentiler paralelinde geldiğini söyleyebiliriz.
Brisa 4. çeyrek sonuçlarını piyasa beklentisine paralel olarak açıkladı. Burada da 510 milyon TL'lik bir net karlılık söz konusu. Brisa'da yıllık bazda net karını %52 arttırırken çeyrek bazda net karı %8 oranında gerilemiş oldu. Operasyonel ve net karlılık piyasa beklentisi paralelinde gerçekleşti diyebiliriz. Türk Telekom 4. çeyrek sonuçlarını baktığımızda piyasa beklentisini %18 gerisinde yaklaşık 1 milyar TL net kar ile açıkladığını görüyoruz. Tabi operasyonel tarafta biraz daha bir piyasa beklentisi paralelinde gerçekleşti. Tabi 2022 finansalların ardından şirket 2023 yılına ilişkin beklentilerini de paylaştı. Şimdi baktığımızda konsolide gelirlerde yıllık yaklaşık %50, %52, %55'lik bir büyüme öngörülüyor. 2022 yılı toplam gelirleri ise 48 milyar TL olarak gerçekleşti. Şimdi 23-25 milyar TL'lik bir FAVÖK öngörülüyor 2023 yılı için. 2022 yılında da baktığımızda FAVÖK 17.9 milyar TL olarak gerçekleşti. Şimdi Enerjisa 4. çeyrek sonuçlarını piyasa beklentisinin %39 üzerinde 12.1 milyar TL net kar ile açıkladı. Tabi yıllık ve çeyreksel bazda net karda artışlar söz konusu. Operasyonel tarafı daha piyasa beklentisine gelirken bu çeyrek özelinde yazılan ertelenmiş vergi gelirlerinin net karı desteklediğini gördük. Şimdi 4. çeyrek sonuçlarından sonra şirket orta vadeli beklentilerini de paylaştı. Baktığımızda 2022-2025 yılları arasında faaliyet gelirlerinde yıllık bileşik olarak %30-40'lık bir büyüme öngörüyor şirket. Net karlılık tarafında ise 2022-2025 yılları arasında yaklaşık yıllık bileşik olarak %25-35 bandında bir artış şirket hesaplıyor, öngörüyor. Ayrıca Enerjisa pay başına 2,30 TL'lik brüt temettü dağıtma kararı aldı. Şimdi Kordsa 4. çeyrek sonuçlarını piyasa beklentisinin %13 üzerinde yaklaşık 185 milyon TL net kar ile açıkladığını görüyoruz. Tabii çeyreksel ve yıllık bazda hem operasyonel hem de net karlılık tarafında biraz geri çekilme olduğunu gördük. Tabii bunun biraz daha maliyetlerin özellikle marjlar üzerinde baskılayıcı bir unsur olduğunu gördük. 4. çeyrek finansal sonuçlarında Kordsa'nın. Şimdi Selçuk Ecza 4. çeyrek sonuçlarını piyasa beklentisini %9 gerisinde 720 milyon TL net kar ile açıkladı. Baktığımızda da net karda yıllık bazda %255'lik bir artış, çeyreksel bazda ise %3'lük bir gerileme söz konusu. Tabi operasyonel ve ciro yaratımı da beklentiler paralelinde gerçekleşti diyebiliriz.
Karel 4. çeyrek sonuçlarını piyasa beklentisinin %70 aşağısında 21 milyon TL net kar ile açıkladı. Şirket baktığımızda bir önceki çeyrekte 10 milyon TL net zarar, geçen yılın aynı döneminde yani 2021 yılı 4. çeyreğinde ise 22 milyon TL net zarar açıklamıştı. Operasyonel tarafta beklentiler aşağısında bu çeyrekte kaldığını görüyoruz Karel'in. Şimdi bilançoları bitirelim. Biraz daha şirket spesifik gelişmelerden devam edelim. Reysaş Gayrimenkul Kocaeli'nde yer alan 25.000 metrekarelik deposunu kiralama kararı aldı. Burada da aylık kira bedeli 5 milyon 85 bin TL olarak anlaşıldı. 5 yıllık bir kira kontratı bu. 5 senede KDV ve yıllık kira artışları hariç yaklaşık 305 milyon TL'lik bir gelir elde edilmesi öngörülmekte. 5 yıllık tutara baktığımızda ise 2022 gelirlerinin, toplam gelirlerinin yaklaşık %49'una tekabül ettiğini görüyoruz. Turcas %30 iştiraki RVA Turcas'ın sahip olduğu Denizli'deki doğalgaz çevirim santralinde bir planlı bakım gerçekleştirecek. Burada onarım nedeniyle de Nisan'ın ilk haftasına kadar buradaki doğalgaz çevirim santrali faaliyet göstermeyeceğini belirtti şirket. Gübre fabrikaları gübre fabrikaları iştiraki olan Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri AŞ'yi yani Tarım Bitki Koruma AŞ'yi sermaye piyasalarında halka arz etme çalışmalarını başlattığını duyurdu. Bu tabi geçtiğimiz haftalarda da Hektaş özelinde de Ferbis tarımı halka arz etme çalışmalarının başladığını belirtmişti şirket. Şimdi Sasa DMT üretim hattının ayrıntılı bir şekilde incelemek amacıyla üretime ara verme kararı aldı. Baktığımızda gerekli incelemeler ve olası bakım çalışmaları tamamlandıktan sonra üretimin tekrardan bir ay sonra, yani bir ay içerisinde tekrardan başlaması planlanıyor. Kimpur'da 453 milyon TL'lik bir sipariş aldığını belirtti. Şimdi 9 aylık, yani tutarın sipariş tutarı 9 aylık kümülatif gelirlerinin %13'üne tekabül ediyor. Türk Traktör ise %87,5 oranında bir sermaye arttırım kararı aldı. Tabi bedelsiz karar. Şimdi baktığımızda şirket sermayesi 53,4 milyon TL'den yaklaşık 100 milyon TL'ye ulaşmış olacak. Etilen nafta fiyat makası, bu da petrokimya sektöründe takip ettiğimiz bir karlılık metriki. Etilen nafta fiyat makası bir önceki haftaya göre %10 azalarak 222 dolar ton seviyesine geriledi. Tabi haftalık bazda etilen fiyatları sabit kalırken nafta yani girdi fiyatları %4 oranında artış kaydettiğini görüyoruz.
Birçok şirket temettü, yani 4. çeyrek 12 aylıklarını açıkladıktan sonra temettü kararı aldı. Şimdi temettü verimlerine baktığımızda Tüpraş %7, son kapanış fiyatına göre temettü verimi %7,6. Ondan sonra Türk Traktör'ün verimi %6,9. Enerjisa'nın verimi %7, Koçsan'ın verimi %0,3, Akbank bunu %10 temettü verimiyle takip ediyor. En yüksek verim şu anda Akbank'ta olduğunu görüyoruz. Birçok şirket 12 aylıklarından sonra temettü açıklayacaktır. Bu açıklamalar devam edecektir. Şimdi pay geri alımları açıkladı şirketler, programları başlattılar. Birçok şirket programın başlamasından sonra geri alımlarına devam ettiğini görüyoruz. Son hafta baktığımızda Almat, Net Holding, Albaraka, Bimaş, Türkiye Sigorta, Medikal Park, Halk Bankası'nın, Vakıflar Bankası'nın, Kozal'ın, Türk Hava Yolları'nın, Bobet'in, Boğaziçi Beton'un geri alımlarını devam ettirdiğini görüyoruz. Şimdi dördüncü çeyrek finansal takvimine baktığımızda bugün bilanço yoğun, salı akşamı bilanço yoğun bir gün olacak. Burada Anadolu Efes'i, Isuzu'yu, Migros'u, Doğaç'ı, Goody'yi, Adel'in, Aselsan'ın sonuçlarını açıklamasını bekliyoruz. Yarın Sabancı Holding, Türk Hava Yolları, Kozal'ın, 2 Mart tarihinde Agol'ün, Enka'nın, Kalekim'in ve önümüzdeki hafta Pegasus'un, Tekfen'in, Bimaş'ın, Medical Park'ın, Turkcell'in, Ülker'in, Alark'ın, Indes'in sonuçlarını açıklamasını bekliyoruz. Can Bey, burada sunumu yavaştan noktalayabiliriz. Şimdi benim bu haftalık aktaracaklarım şirket haberi, sektörel haber olarak bu şekildeydi. Şimdi kısaca bilanço dönemi devam ediyor. Özellikle bugün çok yoğun bir bilanço takvimiyle karşılaşıyoruz. Önümüzdeki haftadan itibaren bilanço dönemi yavaş yavaş kapanmış olacak. Burada takip ettiğimiz 5200 puan seviyesi üzerinde tutunmanın gerçekleşebilmesi. Eğer bu tutunma gerçekleşirse kademeli olarak 5300 direnç seviyesini bizler takip ediyor olacağız. Kısaca bilanço dönemine de bakarsak 4. çeyrek özelinde biraz daha 3. çeyreğe göre marjların baskılandığı, daha sektörel değil de daha şirket spesifik sonuçlar gördüğümüzü söyleyebiliriz. Önümüzdeki süreçte de şirketlerin bu marj gerilemelerini koruyabildiğini, bu marjları sabit tutabilirlerse daha pozitif ayrışabilirler diye düşünüyoruz. Benim de bu haftalık aktaracaklarım bu kadardı. Şimdiden herkese iyi haftalar diliyorum.